Evet arkadaşlar, şu anda Huriye Helvacı cinayetinde şüpheli konumda olan Mustafa Uzun'un evine gelmiş bulunmaktayız ve bu evde incelemeler yapacağız. Şu anda zaten Müge Anlı tek şüpheli olarak Mustafa Uzun'u görüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mustafa Uzun burada yaşıyordu. Aynı şu yatakta yatıyordu ve gördüğünüz gibi buralarda yorganlar, battaniyeler ve her şey var. Kadın elbiselerinden tut her şey var. Mesela burada şöyle bir örtü var arkadaşlar. Bunun altında çocuk eşyaları, çocuk malzemeleri gibi şeyler var. O da Küçük Osman'ın olduğunu düşünüyoruz. Ve burada Mustafa Uzun'un hazırladığı, burada bazı bahçelerinden topladığı ayvalar falan var. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Yani nasıl böyle bir şey olur? Tabii ki bu da bir anlam veremiyoruz. İşte Mustafa Uzun'un burada giymiş olduğu elbiseler, kıyafetler bunlar var. Ve bu ev zaten paylaşılmıştı biliyorsunuz. Şimdi yeniden geldik çünkü Müge Anlı konuyu tekrardan ele aldı. Ve gördüğünüz gibi aslında burada bazı detaylar dikkat çekiyor. Burada mesela bazı ne olduğunu bilmiyorum. Bir meyve tarzı bir şeyler var ve bardak var. Burada en önemli detaylar tabii ki Mustafa Uzun'un ayakkabıları. Gördüğünüz gibi burada çok zaman geçirdiğini söylüyorlardı. İşte burada mesela Huriye Helvacı'nın donları var. Onun gibi. Yani burada çok zaman geçiriyordu ve hatta ilk şikayet de zaten bu eve geldiler, yani baskına falan. Burada bazı incelemeler, bazı araştırmalar yaptılar. Ve tabii ki de olay aydınlatılması için de biz de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane sepet var arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani buranın içinde mesela poşetler var. Şurayı açalım. İşte arkadaşlar burada bazı eşyalar var ve Mustafa Uzun'a ait olduğu düşünülen şeyler var. Burada en önemli kısım, burada bir tane bir bıçak var arkadaşlar. Bu da buraya sonradan konmuş. Ve gördüğünüz gibi aslında Mustafa Uzun'un ceketi ve poşetleri. Tabii ki bunların içinde ne var bakılacak. Buna ait mesela Osman'a ait eşyalar ya da oyuncaktır ya da başka bir şey çıktığı zaman zaten o konuda da bir şeyler yapılacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu Mustafa camiden ayakkabımı çalıyordu, ne yapıyordu bilmiyorum. Her yer, her yer, yani bir tane bir insanın bu kadar ayakkabısı olur mu? O da çok normal değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hep evin hali bu. Tabii ki inşallah Müge Anlı bu konuyu çıkaracaktır. Burada bir tane bir şapka detay çıkıyor.
Ve böyle A şapkası gibi fötürlü bir şapka var. Yani çok garip bir yer arkadaşlar. Nasıl bir şey? Tabii olay nasıl oldu? Gerçekten Mustafa o gün Huriye'yi dağa götürüp öldürdü mü? Yoksa olay buralarda gerçekleşti de Mustafa alıp Huriye'yi dağa mı götürdü, oraya koydu? Tabii ki bunlar biraz şaibeli. Tabii inşallah yakında bunun da bir kokusu çıkacaktır ve kim olduğu zaten katilin kim olduğu da yakalanacaktır diye düşünüyoruz. Başka diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz evi, ev böyle. Şöyle çatısı bile zaten yok denecek gibi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.